Bunlar önemli, bunu bileceksin. Yani şimdi ılıklara göre değil diyeceğim. Bu alınacak ılık kardeşlerim. Yani motor hakikaten sevmeden yapılabilecek bir şey değil abi. Yani ben anlıyorum güvenlik gerekçeleriyle o işi yapmak istemeyenlere. Mesela ben kendim inanılmaz ön yargılıydım. Lan mal mısın, motora binilir mi, ne gereği var işte bilmem ne, araba bak ne güzel kutu gidiyorsun falan filan. Yine tabii Allah insanı iddiasından vurur. Çok büyük konuşmamak lazım. Bunu öğreniyorsun. Böyle yaşın 50'ye merdiven dayadı mı çok büyük konuşmamayı böyle kafana vura vura anlatıyor Allah sana. Öyle hızlı karar vermeyeceksin yani. Peşin hükümlü olmayacaksın yani. Anladın mı? Böyle Allah insanı böyle kafasına vura vura, iyi şanslıysan vura vura öğrenirsin. Yani yoksa böyle kıra kıra öğrenirsin ya da hiç öğrenemezsin. The fin and pamuk silikon olur yani. Kardeş tersten gidiyor gibisin ama.